Bakalım. Ama güzel bir oyuna benziyor gerçekten.
Biraz geç bile kaldık aslında başlamak için ama
Aynen. Biraz kasma donma oldu bende ama neden acaba?
evet, şu an yükleme olduğu için
Sonra düzeldi hemen.
evet,
Aa, sağ sol yapabiliyoruz. Tamam.
kafasına vuruyor abi.
Bu ne?
Oo!
Bomba attım. Özür dilerim.
Abi, bütün sülalemiz kalktı.
Çok özür dilerim.
Ben de geri geldik abi. Evleri yıktım abi.
<laughs>
Saldırı geldi abi. Ne oldu?
Aynen.
Abi şunun kafana vurdum bir tane mermi attım.
Bence çıkalım çünkü şeye görüyoruz biz.
Çağır abi.
Çağırdım abi. 2 dakika.
Bir dakika o zaman burada koruma.
Şimdi biz buzlu bir yerde olduğumuz için canımız da gidiyordu değil mi? İlk görevini tamamladı diyor bu arada.
Çok güçlüyüz abi. Çok güçlü görev.
Aynen. O ek görevi keşke geçseydik ya. Sen öldün mü? Diyor.
Evet abi, kafamıza şey yaptın ya. Roket atom bombası attın ya.
Ha. <laughs> Şimdi diğer gezegene doğru yola geçtik. Bu arada Last Potato Banger'la birlikte Doom'u da çekeceğiz arkadaşlar. Onda da bir giriş yaptık, bir göz attık. Onun videosunu da yakında görürsünüz. Ha, şeyden dolayı.
İşaret. Allah! Oğlum!
Aferin.
<laughs> Kafama düştü lan.
Görmedin mi beni?
Hayır. Ben kaçtım.
Evet, robotla başladım ben. Büyük geldi.
Robot da çok güzel bak. Canavar işte.
Büyük tank gelmiş. İndirebilirsem indireceğim. Bir görebilirsem.
Roket atıyorum ben ama bana döndü, bana döndü, bana döndü. Sen ben de gidelim ben.
İyi, güzel.
Galiba son roketim yani.
Bombayı kurdum.
Allah.
Kaç. Geri geri.
Evet. Yere yapsın yeter yani.
Daha da kuracağız büyük ihtimal çünkü daha var.
İyi. Büyük yaratık var orada. Dikkat et. Bomba atıyor bir tane.
Ben tam patlattım onu. Konsola geldim.
Artık evet abi.
Evet ama biri beni koruması lazım.
Ha, burada adam var mı?
Yok, gelen yok ama.
Bir saniye.
Tamam. Şimdi zaman sayıyor.
14, 10 saniye. Allah şimdi bir şey geldi. El bomba atıyor abi. Dur bir dakika ben atacağım. Bekle.
Büyük makineler var. Onlarda da büyük robot var. Temizledim onu.
Attım abi.
Tamam. 75 mermim kaldı.
Sıkıntı yok abi.
Temple var burada. Nerede ya?
Ha oğlum görevimiz.
Aa, benim patlatmışlar tek kolumu. Ben ne diyorum, niye ateş etmiyor?
<laughs> Ben bomba atıyorum abi.
Tamir de edemiyoruz ya.
Aa oğlum ezdin beni.
Ben mi ezdim?
500 attım abi.
Oo. Bunu sen mi yaptın bu lazeri?
Oh be.
Gelmiş bizim şey. Uçak. Savaş alanına dönmüş. <laughs> Allah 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 Allah. Çabuk binin.
Bizim uçak indirdi onu. Evet ölmüyor. Ölüyor bizim beyler ölüyor.
Go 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 go.
A3 nerede
Haydi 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 haydi. Çok güzel oldu ha. Ama sanki bir eksik bıraktığımız yerler oldu gibi geldi.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, AcemiTilki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Helldivers'ın 3. bölümüyle karşınızdayız. Bugün böcek istilalarından kurtaracağız gezegenleri inşallah. Las Potato Bender da bizimle beraber tekrardan.
Bak.
Merhaba. Evet, çok lafı uzatmadan oyuna geçelim. Hadi bak.
Bakalım. Abi nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Şu an map'e bakarsan
Burada bayağı böcek var.
çok var abi. Oo.
Yani istila altında olduğuna göre normal.
Allah.
Oha! Yerden merden neler çıkıyor öyle?
Abi. Ya bunu yapan küçük bir böcek aslında, biliyor musun? Ama nerede?
Valla.
Nerede? Kollarını çıkar abi. Oo.
Allah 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 Allah. <laughs> Her yer, her yer dolu. O kollar ölmüyor mu ya? Öldüm ben yine. Ben robot çağırdım. Robota bindim şimdi. Aa, bitti. Koş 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 koş. Aa! Silahım takıldı.
Güzel güzel.
Baka bak. Yan yan sıkıyorum.
Bam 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 bam. Öldüm. Bir sürü şey kaybettim. Ya öldürdü beni. Ya yine bir sürü sample düştü. Çok güzel, çok güzel.
Atla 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 atla.
Hop atladım.
Ölmesin bir gerizekalı şey.
Ne yapıyorsun?
Hadi ya. Hadi ya.
<coughs> Biraz oyunu da aldım. Kusura bakmayın konuşamadım da. Güzelmiş yani. Ben kalkanımı değiştirsem mi ya? Belki de giydiğim zırhtan dolayı. Aa, burayı görüyor musun? Adam kazıyor ha. Bak kazıyor.
Aa evet.
Aynen. Nasıl gülüyor?
<laughs> Ne oluyor lan? Evet, delik var yerde, dikkat et.
Ben yine lazer almışım yanlışlıkla. İnşallah kendi kendime ateş etmez.
Evet.
Oo.
Aman bak.
Çok var ya burada. Niye bu
Oğlum ben göremiyorum.
kadar şey var burada? <gasps> Allah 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 Allah. Büyük yaratık geldi, öldü. Yalnız bu kadar yaratık olduğunu ben ilk defa görüyorum ha.
Yuva var burada.
Yuva mı var burada?
Burası yuva.
Hayır, beni öldürmeyin. Ya helal olsun, o bombayı atıp da beni düşürene helal olsun. Öteki adam beklemeyeceğim mi? Bekleme.
Allah. Allah.
Aferin. Ya bu.
Trafik kazası oldu abi.
Ya abi bu. Mal bu ya. Ölme.
Ölme abi. Ben yardıma geliyorum, ölme.
Büyük geldi. Büyük geldi.
Ölme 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 geliyorum. Ölme ölme geliyorum geliyorum.
Büyük geldi.
Kaçmaya çalış. Kaçmaya çalış abi.
Kaçmaya çalışıyorum.
Ben halledeceğim orayı şimdi. Halledeceğim. Bak.
Öldüm. Çağırsana beni, sen çağır.
Ölme. Yuva nerede yuva?
Ya bu oğlum adam her yere şey atıyor ya.
Ay ananı.
Mahvetti bizi ya.
Abi napalm at. Hem yaratıkları öldürüyor hem bizi öldürüyor.
Al lan al. Madem sen atıyorsun al oğlum al. Ben de atıyorum.
Ne yaptın?
Al.
Ne yaptın?
Her şeyi attım. 250, 500. <laughs>
<laughs> Alın lan ben de atıyorum.
Bu ne ya? Adam her şeyi attı, her yer alev alev oldu ya.
Gel lan.
Al bir daha atıyor. İsyan ettirdi sonunda adam beni ya.
Al al lan.
Yuvaya gidemedik ya. Şuna bak. Yalandan yalandan atıyoruz işte. İlerleyemiyoruz ki. Bak yuva hala duruyor ha. Allah Allah. Alevlerin arasına girsem öleceğim şimdi yani.
Girme girme.
Ha, öldüm işte belli. Sen öldürdün.
Süre bitti de yaratıkla geliyor. Nerede oğlum?
Geç. Yangın çıkarttı.
Allah!
Kim öldü? Seni bilerek mi öldürdü o?
Yanlış gördüm ya. Uçarak geldim.
Ben de onu öldüreyim mi? Bak bak bak. Şimdi de onu öldürmeye gidiyor. Bak bak. Görüyor musun hareketi? Baba uçarak geliyor.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Öldürdüm artık.
Oğlum niye?
Ölsün ya. Adamı öldürmeye çalışıyor.
Gir içeri gir, içeri gir. İçeri gir, içeri gir.
<laughs> Ya bak adamı sürekli taciz ediyor ya.
<laughs>